Evet dostlar, selamünaleyküm. Yeni güne bismillah. Ee, şu Sosovalue'yla birkaç aydır, birkaç gündür şey yapın diyoruz. Pek bakmıyorsunuz. Bugün tweet geldi. Nerede tweet? Heh, öbür sayfada, bir saniye. Neyse, attım zaten gruptan. Girelim bakalım Sosovalue. Airdrop'unun değerli olabileceğini düşünüyoruz bu arkadaşımızın. Dolayısıyla bir ilgilenin demiştik. Şimdi Şimdi şuraya giriyorsunuz. Şurada şeyiniz var. Yönlendirme bağlantısını atın sağa sola. Şununla kayıt olsunlar. Yapabilecekleriniz şuradaki günlükleri yapmak. Bakın işte ha, günlük ha, YouTube'da bir, bir dakikalık bir şey var. Tıklayın sadece, izlemeseniz de olur. İşte şunlara şeyi paylaş var. Ee, alıntıla de diyor. Ben şurayı kopyalıyorum. Alıntıya tıklıyorum. Şurada yazıyorum. Baveman falan bir şeyler yazın sonuna her gün. Çünkü aynı kelimeler oyun olmasın. Atın. Birine cevap ver. Şurayı kopyaladım. Alıntılıya tıkladım. Yapıştırdım. Cevap verdim, oldu mu? Para ver. Sallayın bir şeyler. Gibi. Her tweet, her, her resmi tweet gibi bakın. Tıklıyorum. Ne istiyormuş? Tweetine bir şey yaz. Ha, like, retweet. Gibi dibi bibi. Bir de onu etiketleyin mümkünse her tweetinizde. Bunlar ekstra puan getiriyor. Attım. Yapacaklarınız günlükler bunlar. Şuradan ee, mümkün olabildiğince şeylerinizi bir şey yapmasınlar. Sadece şu bağlantıyla kayıt olsunlar, kafi. Çok bir şey üst bir şey yapmalarına gerek yok. Yaparlarsa onların yaptıklarından siz komisyon alıyorsunuz. Şuradaki gibi ortaklık geliri. on kişiyi davet ettiğinizde şu ortaklık geliri açılıyor burası. Ve artık pasif bir şekilde e, affiliates diyoruz buna. Türkçesi işte ortaklık geliri oluyordu. Biraz saçma da. Şuradan size habire puan geliyor. Ortaklıktan. Yani bir ortak ediniyor sizi şey. Bu arkadaş. Ondan sonra e, şu token bar var şurada. Şuradan gönderi oluşturun. Herhangi bir yerden yapay zekaya bir gönderi yazın, bir şeyler yazdırın. Bir güzel bulduğunuz gönderiyi gelin şuradan gönderi oluşturun. Ben birkaç tane yazmıştım. Eğer konunuz pix alırsa, bakın benim bu kadar konudan ikisi pix almış.
Şu konular, bu çok güzel bir şey. Pix alırsa şeyiniz, ee, konunuz. Şurada ana sayfa yıldızı şeyini alıyorsunuz. yirmi bin. Ve bu airdrop da bence etkili olacak şeylerden ee, bir şey. Bunu da yapın abi. Günlük beş dakikanızı ayırmanız yeter buraya. Ya hatta şöyle yapanlar var bakın. E, ben de yaptım, denedim, oldu. Oturuyorum mesela, boş mu kaldım? Açıyorum kendime e, mail. Hans, Tony, Johnny, Money falan kayıt oluyorum, oluyor. Tamam mı? Bunların çoğu zaten öyle. Kendi kendinize bir şeyler yapmaya çalışın. Bu airdroplar her zaman gelmez. Bunun bakın sadece iki tıkla bize bu şeyde ee, yılbaşında verdiği paraya bakın. Sadece yılbaşı hediyesi seksen dolar olmuş. Yılbaşı hediyesi bu. İşte yeni yıla giriş hediyesi verdi. seksen dolar para vermiş. E bu, bu herkese böyle seksen yüz, ha yüz binler, on binler verdikleri olmuş. Çalışmalarına göre tabii ama yani buradaki aktifliğinizi göz önünde bulundurarak veriyor ama airdrop'unu çok iyi bekliyoruz bu arkadaşın. Çünkü bir şey yani normal bir şey değil. Bakın şurada piyasalara geldiğinizde demin bahsediyorduk. Bakın A I Agents, DeFi. Size çok önemli dediğim, görüyor musunuz? Çok önemli dediğim. Bakın hacim buradaydı. A I Agents'taydı. Artık nereye kayıyor? DeFi A I'ya kayıyor. Bakın buradan takip edeceksiniz abi bunları. Öyle bir sistem kullanacaksınız. Haber akışları, efendime söyleyeyim, kurumlar, kurumlar, tweetler, her şey var burada. Çok güzel bir site. Analizler. Şunları normalde para vererek izliyorsunuz siz. Mesela Quant firması bunları parayla sağlıyor. Bu bedava sağlıyor. Bakın bunların hepsi birer veri. On-chain dediğimiz veriler bunlar. Çok önemli veriler. Makroya inersiniz. Bu daha tabii üst düzey bir şey de şu an ee, çok da ilgilenmeyin bununla. Demek isteyeceğim A'dan Z'ye ihtiyacınız olan her şey burada. Tamam mı arkadaşlar? Burayı kullanın. Aktif. Ya işte o token bara geldiğinizde şurada bir şeyler yazdırın ya, sağdan soldan kopyalayın, yazdırın bir şeyler, atırın şuraya. Pix alır. Airdrop'taki ihtimaliniz yükselir. E, Sosovalue'yu kullanın, günlük kullanın. Şuradan bot mu yaptırırsınız, kendiniz mi açın? Açın. Saldırın. Yani para var burada, para, para. Tamam mı? Bu bir. Sosovalue. Ama video video gitsin. Hep e, çok şey yapmayalım, dağıtmayalım. Bu videonun konusu Sosovalue'ydu. Böyle kalsın. Şu piyasaları günlük kontrol edin. Bak buraya DeFi'ye tıkladığınızda ne eklenmiş? Bak Refine, Buzz, Newer. Bunların dördünden, hatta dördü vardı bizde de. Şunu sattık.
Buraya yeni eklenen olur. Hemen alırız abi bakın. Birkaç gün önce şeyi buradaydı. Buna bakın, birinci kademeye DeFi yükselmiş. Yüzde bin iki yüz elli altı şu arkadaş. Birkaç günde yaptığı şeye bakın. Burayı kontrol ediyoruz. Ve burayı kullanmaya çalışıyoruz, tamam mı beyler? Burayı kullanın yani. Şu buradan uygulamayı telefonunuza yükleyin. İşte laptop kullanıyorsanız laptopa yükleyin vesaire. Bunu bunu daha şey aktif kullanın. Çok da videoyu uzatmayayım. Hadi Allah'a emanet olun. Ee, şeyler geldikçe ben sorular geldikçe video çekmeye devam edeceğim.